Şeyi ilk asılanı.
Tamam, sessiz sinema oynayalım.
Ben de Hadi bakalım.
Sessiz sinemada bir sessizce kafa dinleyelim artık. Hadi.
Şimdi sessiz sinemayı şöyle oynuyoruz. Nasıl oynuyoruz? Ferit Bey burada müdahale ederseniz ben onu...
Ferit Bey açıklayın bize.
Abi takımlar dörderli. Ee, takım kaptanları Kemal ee, ve diğer takım kaptanı da Jrokez. Jrokez, Panky, Şükrü, Ali bir takım. Kemal, ben, Çağrı, Emre bir takım. Ee, kategorimiz film.
Tamam.
Film kategorisinden ee, kim başlasın önce?
Tamam. E ben başlayayım ana
E sen
Peki
ekrandayken.
başla, ana ekrandasın.
Karşı takım
bu kadroyu ben çekilişle mi kazandım?
Jrokez.
Bizim kadro cinayet yapmış
<laughs>
Bu kadro müthiş kadro oğlum.
ha. Bizim kadro anlık cinayet.
Bir hemen V C hemen. Hemen bir V C.
Şükrü,
Tamam bir
Abi sen rahat ol, bu oyun bizde.
Şükrü abi ölüm grubuna düşürdü.
Şunu merak ediyorum. Şimdi normalde karşı takım söylüyor bana, siz bilmeye çalışıyorsunuz ya. Burada o dengeyi nasıl aşağı çekecekler beni böylece?
Ben o zaman kendi takımımı aşağı çekiyorum iki dakika.
Evet, sen
Ha, okey.
Onlar aralarında konuşacak.
de aşağı gideceksin.
Hadi.
Sen de gidiyorsun.
Tamam. Tamamdır. O zaman yayınları kapatın, siz bilmeyin.
Sen de gidiyorsun. Biz bekliyoruz. Biz bilmiyoruz. Biz bekliyoruz zaten.
Zaten yayına da gitmiyor galiba.
Ha, tamam.
Ha, gidiyor mu?
Ha, yayına gitmiyor mu o ses? Gidiyor, gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Film film.
Tabii ki film canım.
Sadece film.
Şimdi bu aşağıdakilerin hepsi yabancı film izleyen tipler. Türk filmlerini çok bilmezler.
Ben
Kemal sen niye geldin amına koyayım?
belirleyip bana söyleyeceksiniz oğlum. Ben anlatırım.
Tamam, daha
Kemal'e
Ben şu anda seçiyorum.
belirlemedim.
Kemal'e bence zor bir Türk filmi verin.
Tamam siz söyleyin direkt, fark
Tamam, ben
Alttakiler anlamaz.
etmez gerçi doğru.
söyleyeyim mi?
Ben her şeyi anlatırım kıvrak.
Söyleyeyim mi Şükrü?
Ha Kemal anlatıyor.
Söyle de anlatması zor olsun.
Okey pardon okey.
Bak film film ismi zor olsun.
Tamam tamam, sen rahat ol. Filmin adı Laleli'de Bir Azize.
Ama bunu sikten anlatamaz.
<laughs>
Ben onaylamak istiyorum bu arada ya. Gel, yani
Benim çok sevdiğim bir Türk filmidir.
Var var o film var. Gemide filminin Gemide filminin ikincisi devamı.
Aynen, devamı.
he tamam.
Gemide filminin devamı.
Laleli'de bir Azize'yi mi anlatacağım?
Aynen.
Bir şey diyeceğim.
Baba onu nasıl anlatacağım amına?
Bir şey diyeceğim.
Oğlum yani oha panki
Oha. Oha.
Abi yapacak bir şey yok.
yani.
<laughs>
Ağlayacaksanız oynamayalım yani.
Şey olsun mu hani böyle e...
Ee, La, Azize'yi tamam anlatırım da Lale'yi nasıl <laughs> anlatacağım ya? La, ta, hadi bakalım.
Aa bir şey diyeceğim. E, sessiz sinemada kelime
Süre müre belli mi burada?
bir şey diyeceğim. Ses...
Emin miyiz bu konuda? Çünkü onlar da bize film verecek. Ona göre oynayalım bence.
Laleli.
Ben eminim. Ben eminim abi.
Oğlum bir dakika bir dakika, özel isim oluyor, yasakmış. Özel isim oluyor diyorlar. Özel isimli film.
Nesi özel? Laleli mi özel?
Laleli.
Laleli yer ismi ya.
Lale diye gerçek bitki de var. Özel nasıl sayılıyor? Laleli yaparlar.
E, tabii.
Lale'yi anlatsan anlarlar.
Hayır, Laleli diyor.
Özel isim olmaz ki.
Özel Laleli özel oluyor.
Tamam fark etmez. Lale'yi anlatsan adam anlar filmi zaten.
Ama Laleli de şeyini nasıl koyacak ki? Lale'yi anladı atıyorum.
Abi filmi tamamen tane tane harf harf anlatmayacaksın ki. Lale'yi anlatacaksın, Azize'yi anlatacaksın. Filmi bilen zaten anlar.
Filmi de kesin bilirler ya.
Azize de özel isim diyor.
Tamam abi anlatma o zaman.
İkisi özel isim.
Tamam.
Bir tane
Tamam o zaman anlatma ki.
bir tane daha bulalım oğlum. Harbiden özel özel oluyor.
Tamam Türk, Türk filmi bileyim ben.
Yani hadi Lale'yi falan anlattık ettik falan.
Şark Bülbülü'nü anlatsın mı?
O da zor.
Evet evet arada bir tweetleri. Doğru değil mi ya?
<clears throat>
Neymiş ya benim?
Tweetleri arada bir gönderin arkadaşlar çekiliş için. E, modlarımıza sorabilirsiniz. E, nereden göndereceğiz vesaire diye.
Şeyi mi sorsak ya? Dar alanda kısa paslaşmalar. Biliyorsunuz mu filmi?
Çok kolay ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Bunu bilir ya gerçi herkes. Benim aklıma başka şey gelmiyor.
Oğlum bu üç adam da yemin ediyorum Türk filmi izlemiyordur ha. Bak Emre, Çağrı, Ferit.
O yüzden Türkçe diyorum zaten. Bunların hepsi yabancı seyrediyor.
Köyden indim şehire olsun mu?
Burada şehir, köy. Ben tamam ben karışmayayım. Ben neyi basit anlatırım anlatamam mı düşünüyorum direkt.
Ee, şey neydi? E, Şener Şen'in piyango kazandığı filmin adı.
<clears throat> Zor yani filmden de şey chatten de şey alabiliriz.
E, banker biliyorum.
Chatten de destek alabiliriz yani.
Ne sor?
Chat'i diğerleri açtı ama öyle bir sorun var.
Ee,
Diğerleri chat'i görüyor diye biliyorum.
Yok kapatın dedim, kapattırdım.
Çıplak Vatandaş.
Söyleyeyim mi bir gidip chat'i kapatın diye? Abi onlar üstte.
Sen buradasın abi şu an.
Orti.
Kaldık. Kapalı abi.
Okey.
<laughs> Virgül.
Okey. Okey. Okey.
Güldü ama özel isim diye a,
Ya.
Okey.
a, a, Kemal itiraz etmesin.
Yo o Laleli kanka, o Lale değil ki.
Tamam baba.
<laughs>
Okey misin Kemal? Okey misin?
Bata ya ben ne derseniz ona okeyim.
Ya ya e- e- ejder kapanı deyin ya da işte daha demin dediğinizi. Ejder
Batak.
Bu arada sizin anlatıcınız sen misin?
kapanını nasıl anlatacak ki?
Yani siz mi seçtiniz yoksa ilk kaptanlar mı
Ben yo,
Evet, ilk ilk ilk
oynuyor?
tek tek değişiyor.
Kemal anlatıyor.
İlk kaptanlar oynuyor.
Okey tamam. Yarraydık. Benim çok kötü ya.
Sarbaşa de Sarbaşa.
Ben ben hayatımda oynamadım ya.
Ben de evet, benim de çok kötü ya.
Sana öyle söyleyeyim.
Benim anlatışım sıfır. Tiyatral yetenek.
<laughs> Bataklıkta bir gül mü diyorsunuz?
Bende de yok. Bende de yok.
Olay bu mu?
Bat- Bataklıkta bir gül.
Neyse Şükrü taşır bize.
Tamam. Ee, peki şuydu değil mi? Yerli bu oluyor, yabancı bu oluyordu.
O yerli o yabancı aynen.
Yerli yabancı üç diyorum,
Ben bir tık
Tamam.
öyle gidiyorum. Ben unuttum oyunu ondan dolayı.
taşıyamam bu arada.
Çekiyorum yukarı.
Yerli, yabancı kelime.
Hatta bu da misali.
Misali, misal.
Tamam.
Bak iki kere böyle yaparsan olsan misali
Misali.
Tamam, tamam, tamam.
misali. İki misali.
Misali.
Hazırım. Hazırım.
Ama
Misali misali.
Ben o zaman kendimi
misali, misali, misali.
Ha, o misali misali.
Tamam. Tamam.
şöyle dur yüzümü ayarlayayım ben o zaman.
<laughs> Ne olsun.
<laughs>
Dur şöyle olsam, heh, böyle anlatırım tamam.
Tamam, çekiyorum herkesi yukarı.
Haydi.
Tamam.
Abi bunun film kültürüyle alakası yok. Yaptığı hareketleri anlayacaksın işte.
Evet işte ama anlayabilecek miyiz?
<laughs> Ne konuşuyorsunuz lan? Geldik geldik.
Heh.
Kemal sesim geliyor mu?
Ee, şimdi.
Şimdi Kemal'i biz duyuyor muyuz da böyle duymuyor.
Kemal beni duymuyor.
Kaç dakika tutuyoruz?
Kemal beni duymuyor.
Ee,
Kemal beni duymuyor.
Evet onu söyleyeyim.
Reji Bey kaç dakika tutuyoruz?
Kemal beni duymuyor. Yine e, ses laglandı.
Kemal'in seni duymasına gerek var mı şu aşamada?
beş dakika.
Tamam canım.
Okey.
Yine de
Abi
beş beş.
başlıyor.
siz tutabilir misiniz, biz mi tutalım? Okey, tamamdır.
<clears throat> Hadi Kemal.
Başladık mı şu an?
Haydi Kemal.
Dur hemen toparlıyorum bir kafamda düşünme payı.
Daha anlatmıyor. Bence süre işlemesin şu an.
Tamam. Tamam tamam başlıyorum.
Tamam.
Başla. Yerli.
Yerli. Üç kelime.
Üç kelime.
Üç kelime.
Üç.
Birincisi.
Birincisi.
Birincisi. İki.
İki.
İkinci.
Birincisi.
Birincisi.
Birinci. Cepte.
Cepte.
Bir, ikinci anladım. İkinci cepte.
Birincisi ilk kelime iki. İlk kelime iki. İkinci.
İkincisi bir.
Birinci şampiyon. Birinci.
İkinci, ikinci, ikinci. İkinci cepte. Birincisi ikinci.
Abi bir baştan anlatsana Kemal.
Yirmi bir.
Her şeyi sildik.
Bir baştan anlat. İki bir.
Bir dakika, bir diyorsun. Bak birincisi mi? Birinciyi mi anlatıyorsun onu söyle.
Birinci kelime, birinci kelime.
İki harfli.
İkinciyi anlatıyorsun.
İkinciyi anlat.
Bir. İkincisi bir. Tamam. İkincisi bir cepte.
İkincisi bir. Tamam. Birinci kelime.
Birincisi
Bu denklem mi? Ne anlatıyor bu amına koyayım ya?
Hayır. Filmin ortadaki adı bir.
sakatsın. Ne yapıyorsun lan?
Av.
Panik, düşme.
Yerçekimsiz ortam, uzay, gerginlik, felaket. Matrix, Matrix.
Yavaş, slow motion. Hayır. Tamam. Birinci kelime.
Birincisi.
Tutsak, hapis. Panik.
Sessizlik, sükunet.
Tuzak.
X-ray, dikkat ediyorsun böyle.
Dengesiz. Denge.
Cambaz. Denge, e, denge.
Düşme. Düşme.
İki, üçü anlat.
Üçüncü, üçüncü,
Üçü,
Üçüncüyü anlatıyorsun.
üçüncü, üçüncü.
tamam, üçü anlat. Üçü. Heykel.
Dans, dansöz.
Bu ne? <laughs> Düş.
Oğlum görmüyoruz ki.
Seni görmüyoruz. Ne yapıyor? El, su balesi.
Bu ne anlatıyor amına koyayım ya?
Boğulmak.
Boğulmak yani e,
Derin.
Heykel tıraş.
kabir. Kabir azabı amına koyayım.
Kabir azabı üç kelime mi abi?
Filmin adı neydi amına koyayım?
Allah'ını seversen. Sen, sen, sen.
Kabir.
Kısa.
Ufak, cüce, cüce, cüce.
Hobbitler.
Şirin, minik.
Şirin, Smurf. Ha
Fotoğraf.
Baba, oğul, oğul, oğul,
çocuk, çocuk, bebek.
Çocuk çocuk.
oğul, oğul, oğul.
Oğul. Babam ve oğlum mu? Yo.
Baba.
Oğul. Küçük. Çocuk, çocuk.
Uzun kısa.
Çocuk. Yaramaz.
Kızıyor.
Öğretmen. Be, bakıcı.
Bebeğini sallıyor. Ne? E,
Sen dadısın, dadı.
Dadı, baba.
e, emziriyor.
Anne, anne.
Ebeveyn, ebeveyn.
Aa bakıcı bakıcı.
Ebeveyn.
Ebeveyn, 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 ebe, bakıcı, bakıcı.
Anne, anne, anne.
Anne, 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 anne.
Anne.
Okey.
Bir anne.
Tamam.
Sen Bana göre, sana göre, hayır hayır ben, oğul değil.
Sen çocuğusun annenin. Annenin anasının çocuğusun. Anne, bir dakika, anneden gider misin?
Anneden ben. Anneden beni gösteriyor.
Tamam, anne. Annenin çocuğusun sen de, kızısın. Çocuğusun.
Evlat.
Evladısın.
A şey A düşen kadın, A düşen kadın.
Bir var lan ortada, bir, ortada iki var.
Ha.
Üçüncüsü, üçüncü kelime. Kun, kun,
Tango. Ha, tango işte.
tango, dans.
Gül.
Aa, Kill Bill, Kill Bill, Kill Bill.
Gül, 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 gül. Bir gül.
Gül. Bir gül cep.
Bir gül, bir şey bir gül.
Tamam. Birinciyi anlatıyorsun.
Tamam.
Dünyada bir gül. Yok, gül.
Gül ya, gül, direkt gül.
Aynen gül.
Yeri gösteriyor, yerde bir şey yapacak.
Bir daha gül.
Yine de bir gül. Ayak.
Bir adım, adım. Bir bacak.
Kaymak.
Kaymak.
Kaymak. Dengede duruyorsun.
Buz.
Hemen toparladın.
Buzda bir gün.
Durdun.
Suyun içinde, bir şeyin içinde bak, bir şeyin içinde boğuluyor. Boğuluyor. Gemide bir gün. Denizde bir gün.
Bir gemide gün.
Suda bir gün. Teknede bir gün.
Maymunlar Cehennemi.
<laughs> Ne alaka amına koyayım maymunlar cehennem.
Gün değil abi. Gül gül.
Hayır bak denizle alakalı. Deniz su falan deyince yakın dedi. Onunla alakalı. Bir şeyde bir gün. Bir gül.
Aa, gece sessiz girilen bir yer orası.
Değil su. Suyla mı alakalı? Suyla mı alakalı? Benzeri deniz. Ee, göl. Bataklık.
Bir bataklık,
Çamur. Bataklık. Bataklık.
Bataklıkta bir gül.
bataklık.
Bataklıkta bir gül.
Helal olsun.
Yo.
Bataklıkta bir gül.
Nice. Helal.
Oh. Helal olsun.
Ya Kemal.
Abi ben böyle var ya, ben böyle siksen
Gerçekten helal olsun.
Oh!
anlatamam.
Baba
Evet,
İmkansız.
alt tarafı, alt tarafı bir gül anlatacaksın.
gerçekten helal olsun.
Gül'ü nasıl anlatayım söyleyeyim mi?
Nerelere gittin lan?
Benim annemin adı Gül ya.
Lan gül gül normal. Şöyle yap bak.
Ha?
Dişlerini
Aa,
Hayır hayır.
göster.
A- annemin heh, benim annem diyordum.
anneyi buldurup benim annem mi demeye çalıştın? Lan gülümsemeden göstersene sen bizi niye dans?
Benim annemin adı Gülay ya, biliyorsunuz ya. Annemin adı Gülay orada.
Lan gülümsemeden göstersene, gülümsesene, güldü or.
Hay Allah'ım.
Tamam. Ya ne bileyim sonra çiçek aklıma geldi.
Çiçek yap, gülümseme.
Tango aklıma geldi falan.
Heh, ondan bulduk zaten. Tamam.
Bu arada filmi bir filmi yani çok alakasız, Banu Alkan'ın hiç seyredilmeyen bir filmi falan yani.
Yoruldum amına koyayım.
Sırf zor isim olsun diye buldum. Nasıl buldunuz? Hayret içindeyim.
Oğlum şu tere bak, tere bak. Şu Allah aşkına bu emek lan bu. Bu emek lan.
Ya direkt kazanın tamam. Ben ben direkt verdim kupayı.
Of.
Biz biz nasıl anlatacağız? Benim hiçbir malumatım yok oyun hakkında.
Baba ben bunu yapamam.
Jrokez anlatacak.
Ben bunu yapamam.
Jirox.
Yenildik amına koyayım.
Aynen öyle.
Jirox.
Yarrağı yedik yani.
Pes etmek yok.
Ben kaptanlığı, ben kaptanlığı Şükrü abiye devretmek istiyorum.
Sana onu söyleyeyim.
Pes etmek yok. Hadi kalk. Hadi.
Hadi hadi sen de dur.
Tamam. Biz
Hadi.
Şimdi biz
o zaman alt odaya Jrokez alalım.
Gözlük kalsın mı çıkartayım mı sizce?
tamam. Ben çekiyorum bizim takımı.
Ne diyorsunuz?
Kalabilir, fark etmez. Gö- gözünle anlatmayacaksın sonuçta yani.
Tamam. Yalnız ben kalkarsam beni göremezsiniz. Aa.
Tamam, ben anladım. Bel.
Aldım.
Tamam Jurox'u da Ali bizden değil mi?
Abi
Ali bizden değil.
ben sizden değilim ama söyleyebilirsiniz yine de.
Ha öyle miydi lan? Dur Ali atıyorum geri.
Bizden değil, bizden değil Ali.
Tamam biz
Abi benimki yakın lens, nasıl yapacağız?
Beni çekmediniz.
Çağrı pardon kanka.
Tamam, Çağrı, Jrokez.
<laughs>
Ben Ferit.
Beynim gitti amına koyayım.
Ben şöyle iyice gidersem, ben şöyle iyice...
Aynen.
Yes chat yes! Bildik be.
Ha, kanka.
Abi yarrağı yedik, ben nasıl anlatacağım? Ben oturarak
Bir şey
Kanka vallahi zor.
Mi?
anlatıyorum. Ben oturarak anlatıyorum.
Ben vereyim mi film adını?
Ne ne düşünüyorsun?
Ne
Beni çekin aşağı.
Rezervuar Köpekleri.
düşünüyorsun söyle bakalım.
Ha çekmişler zaten kanka.
Ne?
Rezervuar Köpekleri.
Abi o çok basit.
Rezervuar köpekleri.
Yani ilk ilk aklına gelen yani.
Rezervuarı anlatamaz.
Ama köpekten
Yemin ediyorum
Baba
köpekten
rezervuarı anlatamaz.
anla, anlatıp oğlum anlatıp anlatamaması değil.
anlatabilir.
Sessiz sinemada ilk söylenen şey zor film deyince Rezervuar Köpek
Evet, doğru.
Kanka benim bir önerim var ama hemen gülünmesin.
denir yani. Ben bir tane söyleyeyim size.
Tamam. Söyleyin bakayım.
Balans ve Manevra. Siksen anlatamaz.
Balansı anlatamaz.
Ben de Yeşilçam Yeşilçam
Manevrayı belki.
Manevrayı anlatır.
erotikten bir şey söyleyeyim. Ayıkla Beni Hüsnü olabilir.
Manevra bilirse bilinir.
Ne olabilir?
Ne?
Ayıkla Beni Hüsnü, Yeşilçam erotik.
Ö- özel isim olmuyor. Özel isim olmuyor.
Özel isim yok.
He, o zaman ah deme oh de.
Ee, şöyle mesela.
Olabilir yani.
Dur düşüneyim bir.
Düşünüyorum, bir yandan da bakıp hatırlamaya çalışıyorum.
Ben de bakıyorum bir yandan.
Aynen.
Abi Balans ve Manevra Türk filmi.
Balans ve manevra güzel. Vay anasına on yedi.
Teoman'ın filmi yani.
<laughs> O ne oğlum?
Erotik filmlerden yine. Erotik filmlerden değil mi?
He, erotikse okey.
Erotiklerden yine bak. Vecihi de çok zor ya.
Ben mesela zor anlatacağı bir şey söyleyeyim mi size?
Söyle bakalım. Balans manevra cepte kalsın bir.
Bence
O güzeldi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Şıllık diye bir film varmış, onu anlatsın. <laughs>
bence bence çok zor olacak.
Anlatır ki oğlum kendini gösterse.
Söylüyorum, hazır mısın?
<laughs>
Hem
Şıllık
He söyle bakayım.
anlatabil hem anlatabilsin yani,
zor lan.
Şıllığı nasıl anlatacak amına koyayım?
hem anlatabilsin hem uğraşsın. Böyle imkansız bir şey de vermeyelim.
Ne?
<laughs>
Hazır mısın?
Ne bir söyle bakalım.
Altı kelime.
Şıllık verelim şıllık.
Aynen öyle, şıllık veririm.
Şıllığı anlatamaz oğlum, anlatamayacak.
<laughs>
Altı kelime diyor, dur.
Altı kelime. Alev almış bir genç kızın portresi.
Anlatırım bu arada. Şıllığı anlatırım bu arada.
Ne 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 ne?
Anlat. Alev almış bir genç kızın portresi. iki bin on dokuz.
Alev almış bir
Kanka sen
Anasının amı ya.
genç kızın portresi. Bir şey değil mi? Olur.
Bir şey değil mi?
Emre sen Twitch Rivals'a mı hazırlanıyorsun?
Hem kelimeleri...
Twitch Rivals.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
<laughs>
Neden bu biliyor musun? Neden biliyor musun? Çünkü content. Çünkü hem anlatması kolay kelimeler ama altı kelime bayağı ka- kafaları yiyecekler yani.
Bence
Alev almış bir şırlık. Neydi lan? Neydi?
Alev almış, <laughs> alev almış, alev almış bir genç kızın portresi.
Anasının amı ya. Bu ne amına koyayım?
Alev almış bir genç kızın portresi. Ne diyorsunuz takım?
Evet.
Bence win'i alırız.
valla bence
Puan
Bence o
Win'den
alırız mı?
hem imkansız değil hem çok zor.
bak bence Win'den de bence Entertainment'ın köpeği olduğumuz için şıllığı bir
Abi aynen şıllığı anlatsın ya.
Şıllık mı? Alev
anlatsın ya.
Şıl,
almış bir genç kızın portresi mi?
<laughs>
şıllık, şıllık daha bir komik.
Şıllığı çok basit anlatırım bu arada, onu da söyleyeyim.
Ama şıllık tık diye bildirecek bu arada. Yollu mollu şıllık diye gidecek o.
Bence karşısı bilemez şıllığı.
Kesin bilirler.
Oradaki insanların hepsi iyi insanlar.
Bence direkt oğlum Şükrü bir şey değil mi? Şükrü bak şak diyebilecek Şükrü bak.
Kesin bilirler.
Bence bilen Yeşilçam erotik kanka bu. On numara
Oğlum
Bak ben sana bir şey
film.
tamam şöyle yapsa yürüse anladın mı?
söyleyeyim mi Çağrı? Yolluyu buldukları gibi gidecek o.
beş dakika oğlum.
Okey mi?
beş dakikada altı kelimeli.
Okey mi?
Baba altı kelime ya win alsalar ne olacak oğlum? Şırlığı nasıl anlatacak? Onu çok merak ettim.
E bir şıllık.
Okey mi?
Tamam o zaman bir şıllık şıllığı anlatışını bir görelim ya.
Tamam lan.
Bir görelim nasıl şıllık yapıyor.
Tamam bir görelim. Bir biz, biz eğlenelim amına koyayım aynen.
Biz de eğleneceğiz oğlum.
Biz de görelim amına koyayım şıllık yapıyor.
Nasıl olsa
Ben bu
Aynen öyle.
kazandık.
arada alev almış bir genç kızın portresini anlatmayı yeğlerim bunun yerine. Çünkü kelime o hallere sokmak
Yeah.
Yok abi sen bir şıllık
istemiyorum.
Şıllık.
bir anlatsana Allah
Şıllık şıllık.
Yani Allah ya.
aşkına.
Anlat şırlık.
Tamam, şırlık mı? Okey mi?
Yani kelimemiz şırlık.
Şıllık şıllık.
Tamam.
Şıllık.
Şıllık o.
Önce kimse kimseyi claimlemedi. Uzadı da uzadı amına.
<laughs>
Kesinlikle izlenmeli yani.
Tamam.
Alo?
Değil.
Evet buradayız.
Jrokez'un sesi gelmiyor bize.
Ben Jrokez'u duymuyorum.
E gelmeyecek zaten.
Gelmiyor.
Baba sessiz sinema ya.
Gelmeyecek gelmeyecek.
Ha doğru.
Sessiz sinemaya abi.
Ağzını açarız yani.
İstiyorsan anlatsın yani.
Ama ağzını oynatıyor herif. Ağzını oynatıyor.
Oynatma. Ayağa kalk
Gülmeyin mi?
Tamam hadi anlat anlat
lan salak.
Tamam biz susalım
anlat.
O da çok yerlerini oynatacak.
artık.
O bizi duyuyor ama değil mi?
Ayağa kalksana oğlum.
Lan ayağa kalk ayağa, ne yapıyorsun?
Yabancı.
Oğlum ayağa kalk lan.
Şey yerli.
<laughs>
Yerli.
Tamam tamam otur otur amına koyayım.
Tamam otur hadi otur.
Yerli.
Yerle.
Yerli. Birinci kelime.
Bir kelime, birinci kelime. Bir kelime.
Bir kelime.
Bir kelime. Okey.
Tamam.
Kedi, e, kedi. Aa,
Kibar. Kibar ne? Nazik.
Orospu.
e, kaşar,
Kaltak. Kaltak. Kaşar.
Fahişe.
Değdi çağrı, ben
Kahpe.
e,
onayladım.
Kahpe.
Değdi.
Kahpe.
kons, kons, e, konsermatris, e,
Ne oğlum ne ama?
Ee,
Konservatif
şey.
Oturmasız.
ya.
Cilveli.
Konservatif.
e,
Cilveli mi?
Cilveli. Ne?
e,
Bilemezler aga, ben anladım. Bilemezler.
ama yani başka bir
Dur dur.
Daha anlatman lazım aynen.
şeyler de var. Aynı şeyleri yapma. Aynı şeyleri yapma yap.
Arkadaşlar eş anlamlıları ne? Fahişe, orospu,
Kahpe.
kahpe.
Abi kaltak. Kaltak. Sürtük.
E,
Uğur dolu dolu söylüyor ya. Söyle söyle Uğur.
Bu arada yanlış anlaşılmasın. Şimdi sağa sola...
Ne yani aklıma gelmiyor.
Şimdi bir dakika bir dakika. Duy, dur dur duyar dojlayacağım. Şimdi sağa sola öpücük attı diye herkese orospu kahpe demiyoruz ama anlatmaya çalıştığı şey o diye söylüyoruz. Yanlış anlaşılmasın yani.
<laughs> Escort, Maltepe escort.
Molotov escort amına koyayım.
<laughs>
Bir kelime. Ha tamam.
Ee,
Genel ev. <laughs>
<laughs>
Nazlı, cilveli. Ne abi ne?
Lan oğlum. Yemek, yemek yiyen kaşar.
Eee ya ne alakası oğlum? <laughs>
Ne o? Sırtlamak. Üşümek.
Isınmak, ısınmak, ısınıyor, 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 ısınmak.
Hangisi? Isınıyor mu?
Evet.
Kaban, mont. Ne?
Ee, palto,
Kürk.
Sıcak.
palto.
Ne
Isınıyor, soğuk yani.
Tek kelime.
alaka lan, ben anlayamadım lan. Jrokez'in anlattığını da anlayamadım.
Tek kelime.
Yemek yiyor, yemek yiyor, üstünü giyiyor ve ısın...
Tek kelime değil mi?
Escort.
Şey lan ne kafelerde verilenlere ne denirdi ya üstüne?
Hayır. Şal, şal.
Şal.
Şal, şal, e.
Tamam, ısınıyor şal, ısınan şal.
Ş- şelale, şelale.
Şal, ört. Baba, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Elimizde şunlar var. Üstüne şal örtüyor, ısınıyor ve kendisi yollu bir insan.
Evet. Şey, konsumat, kon,
Hocam meme.
Için bile değerdi.
neydi lan o? Konsumatris miydi? Neydi o amına koyayım?
Onu söyledik, onu söyledik.
Ben dedim yemedi.
Ne?
Şey, e,
Memeleri de büyük.
memeleri ne alaka lan?
Memeler
Böyle yaptı.
Dost,
de büyük.
Böyle yaptı abi.
mama, mama, şey, genel evin sahibine ne deniyor lan?
Seks.
Ha, ne
Anlatmaya devam et ya.
Pezevenk,
deniyordu? Ne
Devam et
pezevenk.
deniyordu? Yo yo yo.
anlatmaya.
Kadın vardı.
Devam etmen lazım.
Kadın vardı genel evin sahibi. Ne deniyordu ona?
Mama.
Es Hayır, eski Türk
Mama.
<laughs> Mama diyor.
filmi vardı hatta.
Sakso.
Bir şey ya, onu yapma, onu yapma, onu yapma.
Sakso diyor.
Hayır oğlum, adam bir şey içiyor lan, öyle bir şey yapmıyor. Oğlum bu kanalda yapmayın lan.
Ha hey, nesne kullanma, nesne kullanma. Hey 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 hey.
Nesne yok, nesne yok.
Tamam, tamam.
O yok, o yok.
İçiyor, içiyor.
Öyle bir şey yok.
Tamam, okey, içiyor.
Su içiyor, su içiyor, yorulmuş. Tamam.
Pavyon, pav, pavyondaki
Ya Jrokez buradan ne edit yapacaklar sana var ya.
Ya
<laughs>
Abi anlat,
Oraya
arkadaşlar
anlat.
ağzına
bildiğiniz
Umutsuzluğa kapanma, umutsuzluğa kapılma.
verecekler ya da.
Anlat, anlat.
Jrokez, o hareketi bir daha yapsana böyle ağız. Yapsana, anlayacaklar onu.
bir dakika, bir dakika, delirme. Ya duymuyoruz ki ne deliriyor amına kodumun salağı. Otur.
orospu değil.
Sağ sol, bir dakika, sus sus. Sağ sola öpücük dağıtıyorsun değil mi? Sağ sola öpücük atıyorsun. Üstüne şal alıyorsun ve bir şeyler içiyorsun.
Kava...
Tamam mı? Bu ne? Sa- şalı şalı değiştir.
Ağzını oynatma oha.
Ağzını oyna, oha oha be.
Tamam. Şal şal mal.
Şal, şalla ilgili bir şey, dur dur. Şal.
Mal şal şu şu.
Şal.
Şu mu?
Hayır, öyle değil, öyle değil.
Şal.
Yine yine üstü örtülen bir şey ama şal değil. Ee,
Hayır hayır, şal şal.
Ne alaka lan?
Şal tamam oğlum, şal tamam amına koyayım. <laughs> Şal tamam değil mi?
baba değiştir diyor.
Baba şal tamam mı, bana onu söyle sen. Şal tamam değil. <laughs>
Hayır yani
<laughs>
Abi.
<laughs>
Sütyen, sütyen, sütyen. <laughs> Ne oğlum?
e- estetik ne?
Des, de, destek, destek,
Ee,
Oha ne
dekolte.
destek mi?
yapıyorsun lan, dur yapma Kemal.
Oo, ne yapıyorsun?
Dekolte.
Bitti kanal.
Oğlum bak.
Dekolte, destek.
Hayır lan. He tamam, ondan bir şey olmaz.
Kaşar değil, kahpe değil, orospu değil.
Oğlum biz mi malız? Bir dakika. Yapma o hareketi. O hareketi yapma.
Yoruldu artık.
<laughs>
<laughs>
Sen ne malzeme verdin yıllık ya.
Abi ne alaka yani, ne olabilir ki?
Ben dedim bilemezler dedim.
Ben ben de gram anlamadım ha.
Yok. Şal niye var?
Bilemezler dedim ama.
Jrokez, peki orospu kaşardan ilerlesek, değiştirsek bilebilir bir şey miyiz?
Jrokez oynat bizi abi, oynat sen.
Ha, bilebiliriz.
Pes etme yakışmaz abi bize, devam et.
Ee, cil,
Bilebiliriz.
Saldır.
ya ş, şey, şalla ilgili ne alaka lan? Şal örtmesiyle ne alaka?
Kaç dakikamız kaldı? Reji.
Şalın şeyi ne ki?
üç saniye, iki, bir, bitti.
Şıllık, şıllık.
Abi ananı
Bitti! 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 Bitti!
Bitti.
Bitti!
Bitti.
Bir dakika, şıllık muydu?
Şıllıktı. Şıllıktı.
Abi kazandık.
Şıllıktı bitti. Hayır.
Şıllık bildim.
Bitti dedikten sonra.
Bildik, bildik.
Bildim, bildim.
Süre bitti.
Bitti.
Süre bitti.
Ali'cim süre bitti.
Bitti.
Tamam da
Ali'cim süre
Çete soralım.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bitti.
Süre bittiğinde hiçbir şey anlatmadı.
Chat zaten bitti yazıyor.
Hayır, fark etmez kardeşim. Bitti dedikten sonra
Süre bitti, bilemedi süre içerisinde.
Abi-
Alo, benim sesim geliyor mu? Benim
Aha.
Evet.
sesim geliyor mu? Baba şalı şıl diye niye çevirmiyorsunuz? Orospu tövbe estağfurullah.
Oğlum doğru konuş şu kanalda lan.
Tövbe estağfurullah.
Adam o kadar bir şey söyleyeceğim.
Özür diliyorum. Şeyi anlatmışım. Oradan şal demişim, çevir demişim. Daha ne olabilir ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Aga, olayı söylüyorum.
Adam iki saattir,
Ya.
Bence-
adam orada iki saattir sakso çekiyor. Niye anlamıyorsunuz?
Lık bile yaptım, lık bile yaptım, lık yaptım. lık yaptım ya.
Hayır, olayı söylüyorum arkadaşlar.
Bence chat karar vermeli.
Bitti dedim.
Chat karar vermeli.
Bak hayır, üç, iki, bir diye saydık. Bitti dedim, onun üstüne söyledin. Ali.
Chat diyor oğlum zaten.
Tamam ya.
Onun üzerine söyledin ya.
Biz bilemedik abi.
Arada bir şey diyeceğim.
Mız mızlık, mızlık gerek
Bunlar da kas ha, onu da söyleyeyim Yani.
Mız mızlık yok aga.
Bunlar da kas yani ha.
Bence iyi anlattın.
Aşağı Jrokez aşağı çek.
Jrokez.
Çağrıyan bu sefer veriyorsunuz.
Çağrı'yı al bu sefer.
Duyuyor mu beni Jrokez?
Yok lan
Ulan bütün orospu türevlerini söylediniz. Bir tek şıllığı söylemediniz.
Onu
Ne sö- Doğru doğru.
Abi kusura bakma, şıllık e, kelimesini kullanacağım sağda solda. Çünkü çok kullanmadığım bir kelime o benim.
Evet abi ben de ondan korktum zaten.
Ben en son şıllığı ne zaman duydum? Abi organize işleri mi şey yapsak?
Hayır şeyi de söyledim hani şaldan şılı bilirsiniz dedim. Çevirin dedim o da olmadı. Lık dedim o da olmadı amına koyayım.
Tamam bir film verelim. Bir film verelim.
Ne verelim?
Ne verelim abime?
Türk verelim yine.